İnşallah 102. yılında da hep birlikte olmak dileğiyle.
Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti diyorum.
Bugün 9 Eylül 2024. Cumhuriyet Halk Partisi 9 Eylül 1923'te kurulmuştu. CHP Milas İlçe Örgütü kuruluşunun 101. yılını kutluyor.
Belki dünyada en uzun yaşayan, en uzun görev yapan bir siyasi oluşumdur. Niye 101 yıldan bu yana Türkiye'de mesela Cumhuriyet'in döneminden sonra 1950'lerde çok partili sisteme geçtiğimiz güne 46 yılında çok partili sisteme geçtik. Ancak o kurulan partiler hangi amaç ve neden kurulduklarının altını çizerek kimlere destek verecek, kimlere kol kanat gerecek, kimlere zengin edecek anlayışıyla kuruldukları için Türkiye'deki vereceklere bir şey kalmadığı zaman kapanıp ve tarihin sayfalarında yerini aldılar. Ama Cumhuriyet Halk Partisi neredeyse 75 yıldan bu yana iktidar olmayan bir parti. Kısa dönemlerde iktidar olduk. Ama tam olarak iktidar olamadığımızdan dolayı vatandaşlarımızın bize karşı, ulusal ve uluslararası emperyalist güçlere karşı belki bir güven veremedik. Ancak 2024 yılında yapılan yerel seçimlerde Türkiye'nin gidişatının kötü olduğunu Türkiye halkı anladı. Dolayısıyla bize bir kredi açtı. Eğer bu yerel yönetimlerdeki bu krediyi iyi kullandığımız takdirde 2028'de yapılacak olan bir genel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ne büyük görevler düşeceğini görüyoruz. Bizden sonra gençlerimiz de bunu sahip çıkacaklarına inanıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi felsefesi ve düşüncesi ileride kadar yaşaması dileğimle ben de partimizin bu kuruluş yıl dönümünde bütün arkadaşlarımıza, bütün partilerimize görev alan herkese tekrar tebrik ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Uçurumun kenarında bir yitik ülkeden modern cumhuriyeti inşa eden büyük önder ve kurucu genel başkanımız Mustafa Kemal Atatürk'ü ve arkadaşlarını saygı, şükran ve minnetle anıyoruz. 9 Eylül 1923 günü Halk Fırkası olarak kurulan ve sonradan Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönüşen Türkiye'nin en köklü ve en büyük örgütü bugün 101. yaşını kutluyor. Bu gurur hepimizindir.
Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atan ve ülkemizin demokratikleşme sürecinde rol oynayan bir partidir. Kuruluşumuzun 101. yılı dolayısıyla partimizin tarihini ve ilkelerini hatırlamak bize büyük bir güç ve ilham veriyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet değerlerini savunan, eşitlik ve adalet arayışını her daim ön planda tutan bir parti olarak halkımıza olan bağlılığı hiç eksilmedi.
Milas hem tarihsel hem de stratejik açıdan partimizin kalelerinden biridir. Bu güzel ilçemizdeki başarılarımız ve halkımızın desteği Cumhuriyet Halk Partisi'nin güçlenmesinde büyük rol oynayacaktır. Birlik ve beraberliğin güçlü bir toplumsal yapının temel taşları olduğuna inanıyoruz. Hep birlikte çalışarak ortak hedeflerimize ulaşılabilir ve ülkemizi daha aydınlık yarınlara taşıyabiliriz.
Oraya doğru götürme istersen.
Yanmıyor.
Evet, şöyle bir şöyle tam şöyle. Tamam.
Orada
Otsuz yerlere.
Evet. Evet.
Partinin olmadığı yerlere.
İnşallah 102. yılında da hep birlikte olmak dileğiyle.
Evet, evet. Hadi bakalım. Şimdi bayan arkadaşlar da
Tabii tabii. Şimdi yönetim olarak gençlik kadın kolları olarak.
Bülent Hanım gel.